Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Şubat ayı için en güzel, en şahane güzellik tarihlerini sizin için seçtim yine. 5 maddede anlatacağım. Hadi başlayalım. Şubat ayında güzellik işlemleri yaptırmak, saç, baş kestirmek isteyenler, alışverişler yapmak isteyenler için, bütün o Venüsyenler, dişil enerjiler için en uygun tarihler neler? Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. Sevgili arkadaşlar, başlıyorum hemen. 1 numara, bu ay herhangi bir retro gösterge yok. Özellikle güzellik işlemi söz konusu olunca, yani Merkür, Venüs, Mars gayet düz seyrinde hareket ediyor. O yüzden Merkür el yetenekleriyle ilgili, Venüs güzellik işlemlerini genel anlamda anlatıyor ve Mars iğneli işlemler, kesmeli biçmeli işlemler, operasyonlar, ameliyatları anlatıyor. Bu üçü de düz seyrinde olduğuna göre gökyüzü bizi bütün istediğimiz işlemler konusunda harekete geçme konusunda destekliyor. Bu güzel haberimiz, ay boyunca rahatız sevgili arkadaşlar. 2 numara, 19 Şubat tarihine kadar sevgili Venüs Balık burcunda olacak. Bu var ya, tadından yenmez. Venüs'ün içinde neler var? Venüs'ün içinde kişisel imajımız, dış görünüşümüz, güzelliğimiz var. Giyim, kuşam, makyaj var. Ondan sonracığıma tekstil ürünleri var. Sosyalleşme, aşk ilişkileri var aynı zamanda. Venüs Balık burcundayken bizi böyle daha su perisi gibi kılar. O yüzden farklı saç modelleri denemek, daha böyle tatlı bir makyaj yapmak, uçuş uçuş kıyafetler giymek. Şubat ayında ne uçuş uçuşu demeyin bana, bilmiyorum. Artık orada uygun ortamları bulursunuz. Ondan sonracığıma güzel ve uyumlu, ahenkli bir görünüm yakalamak için, beğeniliyor, seviliyor olmak için muhteşem bir enerjidir. Aşk hayatınızda çok romantik ve duygusal etkiler yaratabilecek bir yanı vardır. Ve aynı zamanda aslında Venüs Balık burcunda yüceldiği için her türlü yaptıracağımız işlemi, her türlü yaptıracağımız şeyi, hani alışverişi destekler. Biraz çabuk para harcatır, biraz hızlıca para harcatır. Ancak dişil enerjisi kuvvetli bir temadır. O yüzden keyifli olacaktır. Genel anlamda ay boyuncaki etkisi diyebilirim. 19 Şubat tarihine kadar Venüs bizi destekliyor. Sadece Venüs Balık burcundayken biraz böyle şekere, tatlıya, karbonhidrata düşkün kılabilir bizi. O yüzden diyet yapmak, bir kısıt, engel, bir böyle hani yemeyeyim, etmeyeyim, çeki düzen vereyim demek için birazcık daha zor bir etki bu. Benden söylemesi. 3 numara, şeyi unutmayalım. Yeni aylar ve dolunaylar zamanlarında herhangi bir işlem yaptırmıyoruz. Eğer ki küçültmek istediğimiz bir şey varsa, yani işte ödemim var, ödem atmak istiyorum gibi, kilo vermek, zayıflamak istiyorum gibi ya da bir bölgedeki bir tedavidir, hani lekeyi küçültmek falan gibi de olabilir. Dolunay ve sonrasındaki dönemleri tercih etmeliyiz. 5 Şubat tarihinde dolunayımız, dolunay ve sonrasındaki dönemi tercih edebiliriz.
Diğeri ise başlatmak istediğimiz şeyler için ise harekete geçmek istediğimiz şeyler için bir disipline olmak, yeni bir beslenme biçimi oturtmak filan. Bunun için ise yeni ay dönemini tercih etmeliyiz. 20 Şubat tarihinde de yeni ayımız var sevgili arkadaşlar bu ayın içinde. Dolunay ve yeni ay günlerinin kendisini yeni aydan önceki 2-2,5 günlük evreyi herhangi bir işlem için tercih etmiyoruz. Çünkü ayın kendisi vücudumuzdaki sıvıları, suyu anlattığından dolayı işlemler yaptırdığımızda hani kanama daha çok olabiliyor, ödem tutabiliyor falan, hani böyle biraz daha aksilikli olabiliyor ister istemez. 3 numaramız da bu. 4 numara 19 Şubat sonrasında Venüs'ümüz Koç burcuna geçiyor. Venüs Koç burcunda gezegen yerleşimi olarak çok güçlü bir yerleşimde değil. O yüzden hani aslında yeni işlemler yaptırmak ya da çok güzellik beklediğimiz işlemleri yaptırmak için çok verimli değildir. Çok tercih etmeyiz. Venüs Koç burcundayken Koç hızlılığı, aksiyonu, hızlıca çözümleri anlattığından dolayı bize hızlıca çözümü, hızlıca sonucunu göreceğimiz işlemleri yaptırabiliriz. Bence herhangi bir güzellik işlemi yaptırmayalım, bir alışveriş gibi filan böyle bir tık daha hızlı hızlı çözümler gerektiren bir çözümlerle yapılabilecek şeyleri daha çabuk halledebiliriz aslında bakarsanız. 19 Şubat sonrasındaki enerji bu. Mars'la güzel etkileşimleri olacak aslında bakarsanız. O yüzden Şubat ayında değil ama Mart ayında güzel fırsatlar getirebilir karşımıza. 4 numaramız da buydu. 5 numaraya geldik. Son maddemiz, iki tane dönemden bahsedeceğim. Biri 20-21 Şubat tarihlerinde Merkür-Uranüs karesi var. Burada aldığımız kararlar, hani iki tane temamız var. Bir, aldığımız kararları çok hızlı ve beklenmedik şekilde alabiliriz. Enini sonunu düşünmeden aldığımız için de aslında sonrasında belki pişmanlık olmasa bile hani ya ne gerek vardı olabilir. O yüzden o dönemdeki aldığımız bütün bu işlemlerle ilgili kararlar için dikkat. İkincisi ise Venüs, Merkür-Uranüs kareleri zamanında yaptırdığımız işlemlerde kontrolsüzce bir şey olabilir. Uranüs çok böyle kesmeyle falan da ilgilidir yine bir yanıyla. O yüzden işlemlerde bir pürüz, bir problem olabilir. Çok tavsiye etmiyorum ama hemen akabinde 22-23 Şubat tarihlerine geldiğimizde Merkür-Mars üçgeni var. Bu her türlü cerrahi işlem için, estetik işlem için, iğneli işlemler için, yani el yeteneği gerektiren ve kesme biçme gerektiren her türlü işlem için uygun bir enerjiyi taşıyor. 22'si 23'ü zaten yeni aydan sonraya denk geliyor. Hatta saç kesme işlemleri için de hızlı uzaması adına aslında güzel bir şey de olabilir bu. Güzel bir dönemde olabilir yine bu. Sevgili arkadaşlar, yine size Mart ayında güzellik tarihleriyle ilgili bir video çekeceğim. Bu arada biliyorsunuz sevgili Doktor Burak Pasinlioğlu'yla farklı işlemleri, farklı modelleri sizlerle konuştuğumuz videolar çekiyoruz. Biraz daha bilgilendirme videoları oluyor. Dudak dolgusuyla ilgili bir video çekmiştik. Bir de mezoterapi ile ilgili, mezoterapi uygulaması ile ilgili bir video çekeceğiz. Hatta ben orada denek olacağım sizler için. Yakın vakitte onu da yayınlamayı planlıyoruz. O yüzden bir önceki videonun linkini yukarıya bırakıyorum. Eğer ki henüz izlemediyseniz hepinizi öpüyorum. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm.